Benim bir bağımlılığım var. O da berry renkte tint bağımlılığı. O kadar seviyorum ki. Pigmentli, kalıcı, dudağı kurutmayacak ama renk olarak da böyle bam diye ben buradayım diyecek. Ve favori 3 tanesini size göstereceğim. Benim bu tint bağımlılığım Lilybyred'in bu tintiyle başladı. Bendeki rengi 04. Bunu ne zaman dudağıma sürsem hangi tint bu? Hangi ruj? Direkt soru alıyorum. Mükemmel bir tint. Kore'de yapılmış en kalıcı, en berry berry diye bağıran tint. Mükemmel bir ton. Dudağımı 3'e böleceğim. Aralarındaki farkı görün diye. Bu Lilybyred'in dudakta duruşu. Böyle kırmızı olduğuna bakmayın. Çıktıktan sonra hafif böyle yine kırmızı ama bir tık daha soğuk alt tonlu bir kırmızı. Böyle berry berry diye bağırıyor. Çok güzel. İkinci favori tintim ADWB'nin bu Berry Bite tinti. Ben bu ikisini birbirine çok benzetiyorum. Bence pigment, yapı, dudak kurutmaması aynı şekilde kalıcılıklarıyla da çok benziyorlar. Bu tarafa ADWB'yi süreceğim. Bakın ikisinin yan yana duruşu bu şekilde. ADWB bir tık daha böyle böğürtlene kayıyor ama yine kırmızı tonda. Sonuncusu TrèScE markasının bu Lazy Tint'i. Bu da oldukça pigmentli bir ürün. Bendeki rengi Spiced Up. Onu da şuraya sürüyorum. TrèScE diğerlerine göre birazcık daha aslında kırmızıya doğru kayıyor ve bir ton daha açık kalıyor. Ama ben dudakta duruşunu çok seviyorum. Yani sanki tek ürün sürmüşüm gibi, anladınız değil mi? Peçetede tintlerin tonları o kadar belli oldu ki ADWB daha böyle mor pembe kalırken Lilybyred tam bordo kaldı. TrèScE de tam kırmızı kaldı. Dudakta duruşları bu şekilde. Sizin favoriniz hangisi oldu? Ankete bekleniyorsunuz.